Bu villamız 2 milyon 250 bin TL. Biraz pazarlığı olabilir. Değerli arkadaşlar, Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde şehrin Cumhuriyet Caddesi'ne yakın. Yeni sıfır bir ev, dört tarafı açıktır. Bu evimizin dört tarafı açık. Bir havuz yok ama şöyle kıyaslayın. Şimdi havuzu olanlara 3,5, 3, 150 falan ben paylaştım. Bir havuzun şu anda maliyeti hani işte 80, 70, 75 demiştim. Şu anda 90-95 bin TL'dir bir havuzun maliyeti derken evet gel. 85-90 bine bir havuz yapabiliriz. Bura ayrı bir girişi var. Burası da otopark girişi. Burası da otopark girişi. Sevgili arkadaşlar, buraya 2-3 tane araç, 2 araç diyelim, 3 demeyelim. 2 araç buraya park edebilir. Yeni sıfırdır. Efeler Mahallesi'nin denize en yakın olan tarafındadır. Dört tarafı açık. Türk Dil Kurumu'ndaki müstakil kelimesiyle özdeş. Ve gel Can, gel buraya gel. Anahtar da geldi herhalde. Heh, şimdi burada dur, bir de burayı bir göster. Oraya geç. Oraya geç. Ha, değerli arkadaşlar, işte bu garaj kapısı bu. Garaj kapımız bu. Bu da normal kapı. Burayı gösterdik. Şimdi ne yapalım, ne yapalım? Şimdi buradan bir böyle çıkalım, tekrar inelim. Çelik kapımız burada. Evin dört tarafını gösterelim. Burada insanlar iki tane yapmış. Bir amca var orada, o 1.850 istiyor. Bir tanesi de karşıda, o 1.350 istiyor bitişiklere. Bu abi de tek yapmış. Bu da 2.250 istiyor. Durum bu. Efeler Mahallesi'nde. Dört tarafı dolaşıyoruz. Evet, ev güzel. Herkes iki tane koymuş. Bu bey bir tane koymuş. 2 milyon 250 bin TL para istiyor. Ve geldik. Tekrar başladığımız yere geldik. Ve şimdi evin içine girelim Can. Evet arkadaşlar, şimdi size söz konusu evimizin içini tanıtacağız. Önünde bir teras var. Dört tarafı da gösterdik. Ve şimdi gel. Üstte iki tane terasta oda daha yaratılacak. Onu da söyleyeyim. İki tane oda terasta yapılacak. Dört tane oda olmuş olacak sonra. Şu anda hali hazır iki ama bunlar iskandan sonra büyütecekler. Fir ünitemiz burada. Yani orada bir daha dur, dur, dur. İyice özetle tavan mavanları. Orada iyi özetleniyor. O yüzden dedim, kusura bakma. Evet. Salonumuz burası. Yerler granit. Panjurlu akıllı ev. Ve şimdi geç ta en köşe.
Tam geç, sen işin varsa çık babacığım. Biz zaten 2 dakika işimiz kaldı. Kapımızı kapattık. Burada bir ayak yolu var. Keşke ben başta şu anda iki odalı deseydim. Özür dilerim, bana kızmayın. Tekli ya, diğerleri hep iki tane koymuş. Bu bir tane koymuş. Evet, burada ayak yolu ve şimdi ayrı mutfağımıza bakacağız. Bu daha planlı, daha güzel olmuş. Merkezi yerdedir bu. Evet, burası da ayrı mutfağımız. Burada ayrı mutfak. Burası fırın, ocak yani davlumbazı burada evye, bulaşık, buzdolabı yeri. Ve buradan tekrar salonumuza bir göz atalım. Bu merdivenin altına da bir depo koymuşlar. Buraya çamaşır makinesi ve benzeri bir şey konulur. Ve şimdi üste çıkıyoruz. 2 milyon 250'den affedersiniz pazarlığı var. Pazarlığımız var. Ve geldik. Gel babam. Şimdi arkadaşlar burası birinci oda, ebeveyn banyolu odadır. İtina ile yapmışlar. Banyo da bu köşede. Önünde de bir balkon var. 2-250. Burada bir balkon var. 1 metre, 3 metrekare bir balkonu var. Ve burası da sevgili arkadaşlar nedir? Bir tane ufak bir duş yaratmışlar. Evet. Bu da banyo 1. Kapılar jelatini üstünde. 2 milyon 250'den pazarlık var. Yeni sıfır müstakil. Yani dört tarafı açık. Bir şeyler yine sunmuştum ama onlar. Burası da banyo 2. İkinci banyomuz. O eklentiler müştemilat yaratılıyor ya. O da içinde 4 oda olacak. 2-250. Zaten sizin görmüş olduğunuz 4-5 odalı çatı arası. Onlar hepsi sonradan yapılmış. Demek ki bu arkadaş da demiş ki ben bir şeyin adını koyayım. Evet. Bu da ikinci oda. Sonra demiş taahhüt ederim. Öyle yol alırız. Ve buradan şimdi müştemilata, çatıya çıkıyoruz. İki oda burada yaratacaklar. Bu evin en güzel yeri müstakil. Bir de merkezi yerde, yani Efeler Mahallesi'nin en yakın yerinde. Şimdi Can geç o köşe, ta o çapraz köşeye geç, oda nereye yaratılacak onu da söyleyeyim. Arkadaşlar şimdi bu seviyede bir oda yaratılacak. İskandan sonra o amca da dedi birkaç kişi yapmış burada, ben şimdi gördüm. Bir iki kişi yapmış. Buraya bir oda yaratılacak.
Heh, gel. Hatta burası banyo için de gider yaratılmış. Klozet için. Bir tane oda da buraya düşünülmüş. Evet. Bir oda buraya. Diğer taraftaki daha geniş. O yüzden kapının biri burada. Gel. Ha, kapı içeriden gel. Gel. Şimdi merdivene çıktık. Bu en sondaki oda varsayımla hayal ettiğimiz oda. Bir tane de burada öyle bir klozet banyo da buraya tasarlanmış. Yani 4 oda 3 banyo olmuş olur. Tek başına müstakil 2-250 bu söz konusu eklentileri de yapacak. Muhtemelen yani beton olmasa da ahşap çatıda falan yapacaklar. Durum bu. Yerinde görmenizi isterim. Bu yakınlıkta bu fiyatta yer yok. Bitişik nizam var burada. Bir amca yapmış. Her birine 1.850 istiyor. Onda da pazarlık var. 1.350 de burada var. Burası Efeler Mahallesi. Hisar'da bir yüze var. Bir daha Hisar'da bir yüze var. Durum bu. Yani bir yüze derken çok yok. 4-5 tane var. Onlar da ufak. Yani artık 1 milyona ev yok. 500'e yeni daire de kalmadı. Ben çok sundum. Yani geçmiş kanalımın geçmişine bakarsanız görürsünüz. Burada özetledik. Saygılarımla hoşça kalın. İyi günler.